Merhaba arkadaşlar, ee, bu dersimizde Spotlight efekti öğreneceğiz. Elimde bir e, restoranın fotoğrafı var. E, şimdi <clears throat> belirlediğimiz noktaları ışıklandıracağız. Bunu iki üç şekilde fırçamızla yapabiliyoruz. Artı e, Selection Tool'la yapabiliyoruz. Yani birkaç tane örneğini vereceğim şimdi. E, yeni bir sayfa açıyoruz. Transparan. Ve Select Tool'umuzu alıyoruz e, buradan. Ben e, polygonal alıyorum. Select e, açtığım e, katman işaretli görüyorsunuz. Ve şu lambanın bulunduğu yerden şuraya, şu kapının olduğu bölgeye doğru bir çizgi çekiyorum. Evet. Komutu verdim. Ve yumuşatmam gerekiyor tabii ki e, bunu. Select <coughs> e, Modify Feather bölümüne tıklıyorum. Ve bunu da on olarak belirliyorum. on. Okey. Ee, şimdi File e, Edit bölümüne gidip File tıklıyorum. Background'un beyaz olmasını, beyazla dolduracağım çünkü. Gördüğünüz gibi doldu. Ve select yapıyorum. Ve Filter Blur, Gaussian Blur ile bunu yumuşatıyorum bakın. Evet, gördüğünüz gibi yumuşattım ışığı. altmış altı olarak belirledim. Layer bölümüne geliyoruz. Opacity'den istediğiniz gibi tabii ki düşürebiliyorsunuz, görüyorsunuz. Ama ben Blend Mode'u kullanarak overlay yapacağım. Overlay yaptığımda gördüğünüz gibi Move Tool'u alıp bakın bir herhangi bir ışık oluştu, görüyorsunuz değil mi? İstediğiniz yere yönlendirebiliyorsunuz ama tabii ki buradaki amaç e, o kapının orayı e, oraya ışık yansıtmaktı ve onu başarılı bir şekilde yaptım. Bir başka alternatif <clears throat> Yeni bir katman açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Fırçamızı alıyoruz. Siyah olmasına dikkat ediyoruz. E, pardon, beyaz olmasına dikkat ediyoruz. Ve fırçamızın boyutunu ayarlıyoruz bir şekilde. Yumuşak bir fırça tabii ki. Opacity yüz. E, modu normal. E, şuraya bir işaret veriyorum. Yani e, bir kere tıklıyorum. Bir tane daha açıyorum. Ve şuraya tıklıyorum. Bir tane daha açıyorum. Ve şuraya tıklıyorum. Şimdi ilk açtığım şu iş, gözleri kapatalım. Evet, ilk açtığım yer burası. Bunu overlay yapıyorum. Gördüğünüz gibi orada bir ışık oluştu. Farkındasınızdır. İstersen Move Tool'la bakın hareket ettirebiliyorsunuz. Evet. Artık Kontrol T'ye tıklayarak istediğiniz gibi boyutunu da küçültebilirsiniz onu. Bakın. Evet. İstersek bunu kopyalayıp çoğaltabiliriz de. Bu ışığın miktarını arttırabiliriz de. Nasıl? Kontrol J, Kontrol J, bakın. Gördüğünüz gibi çoğalıp gidiyor. Tabii ki atıyoruz onları. Bakın orada bir ışık var. Evet. İkinci e, katmanımı açıyorum. Evet, o da oradaydı. Onu da overlay yapıyorum. Onu da görelim nerede olduğunu. Bakın. İstediğimiz yere yönlendirebiliyoruz. Kontrol T ile istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Yani küçültüp büyütebiliyoruz. Üçüncü ışığımıza bakalım. Onu da overlay yapıp ya da e, overlay yaptıktan sonra gördüğünüz gibi katmanın üzerine tıklı e, işaretli e, Move Tool'la istediğimiz yere gene yönlendirebiliyoruz. Ya da ışığımızı küçültebiliyoruz. Yani bardağın e, veyahut da mumun içine girecek kadar veyahut da mum ışığını yansıtacak kadar küçültebiliyoruz. Evet. Ve e, bunu kopyaladığımızda çoğalacaktır muhakkak. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tabii amaç. E, buradaki ana mantık e, <clears throat> E, herhangi bir e, restoran veya işletmede bir e, spotun, yani bir ışığın e, herhangi bir yere yansıması. Bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kolay gelsin. E, tabii ki bu bunu işlemleri bitirdikten sonra e, e, bunu flat yapmayı unutmuyoruz. Flat yapıyoruz. Ya rengini de değiştirebiliyorsunuz tabii ki. Yani aynı e, renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Kolay gelsin.